Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim eşyalarım şu an burada. Bunlar ne diye merak ediyorsanız Efe ile Emir şu an burada yok. Biraz sonra onun yanına gideceğiz ikisinin. Çünkü o anneannesinde kaldı. Teyzesi ve anneannesiyle birlikte kaldı onlar. Bugün sürpriz dolu bir gün sizi bekliyor. Neden derseniz bugün gerçekten ilerleyen günlerde görüp de çok şaşıracağınız size bir sürprizimiz var, onu göstereceğiz. Ayrıca Rüya ve Rüzgar'ın yanına gidiyoruz. Onların hediyelerini vereceğiz. Çok güzel bir vlogla karşınızda olacağız. Hadi gidelim bakalım. Değil, hadi bakalım inelim. Bakalım hazırlandılar mı? Merhaba. <laughs> Teyzen nerede? Efe. <laughs> Anne.
Yanına gidiyoruz.
Evet anneciğim. Efe çok sevinme anne. Tamam mı? Azıcık sevin. Gözlükleri fırlatacak kadar sevinme yani. <laughs> Hadi git. Emir hazırladın mı? Bu valiz ne diye soracaksınız. Sürpriz arkadaşlar. Söylemiyoruz, göreceksiniz. Teyze nerede? Ne yapacaksın? Oh no! Nasıl yapıyorsun? Bir daha yap bakayım.
Anne beni arıyor anne.
Ha?
Anne beni arıyor.
Bak anne, elimi izle.
Beni arıyor anne.
Nasıl yapıyorsun onu ya?
Beni arıyor.
Aa bu ne? Emir baksana abiden. Ne bu? Link kapağı mı?
Link.
Anne.
Efe nereden öğrendin böyle şeyleri?
Arkadaşımdan.
Ya.
Kim vuruyor seni vuruyor?
Efe arıyor.
Anne bak şunu yapıyorum.
Abisi vurma onu, tamam mı?
Aa.
Emir o vurma değil ki oğlum ya.
Ya beni arıyor ben.
O <laughs> vurma değil anneciğim. Hayır, sadece ses yapıyor. Tubi'yi gördünüz, şurada geliyor şimdi. Sen de ayakkabıları giymişsin, ben de giyineyim. Abla seni bekliyoruz.
Beni bekliyoruz abla.
Abla mı? Demin meleğin diyordun ama.
Bir valiz daha. Arkadaşlar bu valizler bugün için değil. Bu valizler bir gün sonrası için ama yanımıza almak zorundayız. Hala ne olduğunu bilmiyorsunuz tabii sürprizin. Biraz heyecanlanın.
Arabayı zaten anne.
Tamam anne. Emir'le inmeye başlayın hadi. Emir gel sen de in oğlum.
Dur inmeyelim şimdi, bekleyelim sizi.
Anne motorum nerede benim?
Montunu giymene gerek yok. Bekliyor baba aşağıda. Abla hadi abla. Ne yapıyorsun abla?
Pa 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 pa.
Aa, bilmiyorum oğlum ne yapıyor.
Ne yapıyor?
Kendime yolluk hazırladım.
Üf, abla hadi.
Patates.
Hadi ne olur artık hadi.
Anne patates atmış, mayonez mayonez şey yapmış.
Tamam lan her şey söyle yürü.
<laughs> Haydi ben iniyorum. Hadi yürüyün, iniyoruz. Hedefimiz Anadolu yakası. İleri.
Gitmiyorum ben. Sana neden?
Tıkın tıkın abla tıkın. <laughs>
Geçmeyi anne.
Hadi Emir. Emir'in sevdiği yer birazdan başlıyor. Değil mi? Evet, Emir başla. Bak bak nasıl geliyor. Selam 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 selam.
Kaderi trafik var.
Çek.
Sonunda Avrasya'ya gelebildik arkadaşlar. Bak.
Bravo. Helal.
<laughs> İyi misiniz?
Emir iyi misin?
İyi.
Avrasya'ya giriyoruz.
Çek.
Çek. <laughs> Denizin altına giriyoruz şu anda.
Çek.
<laughs> Uyumayın, uyumayın. Efe uyku moduna girdi bile. Uyuma.
Efe.
Uyuma sakın Efe, tamam mı?
Ne yapıyorsun?
Emir. Geldik. Çok az kaldı. İyi uyumadım vallahi. Helal olsun ha. Uyursun sandım ama uyumadın.
Sürekli saate bakıyorum ben.
He?
Ee.
Saate bakıyorum ben.
Vay. Gelin hadi. Efe öne ne ara gittin? Oğlum ya. Heh. Bekliyorlar mı orada? Başak teyzen orada mı? Geliyoruz.
Evet şu an.
Hadi hediyeleri alın hadi.
Tamam alacağız ya. Emir çıksın bir.
Sürprizi gösteriyorum. Artık gösteriyorum.
Ben de görünüyorsun buradan.
Hayır, oradan şu an görünmüyor.
Ha.
Sürprizi artık gösterelim, yürü.
Göster göster.
Arkadaşlar sürprizimiz burada. Arkadaşlar karavan kiraladık. Bir gün boyunca karavanda kalma videosu çekeceğiz. Gel gel gel, araba geliyor. Karavanımız güzelmiş, öyle bir bakın bakalım. Bundan sonraki videomuzda inşallah size önce karavanımızı bir tanıtacağız. Karavan, karavanımızı görün istiyoruz. Sonra bir yolculuk bizi bekliyor. Valizlerimizin sebebi oydu. Kiraladık, buraya getirdiler. Çünkü bu yakadaymış bizim karavan.
Ne herhalde merdivenden çıkıp yukarı gidiyoruz.
Evet, çünkü orada bir yatak var.
Bakma.
Tamam, bu kadar yeter. Çok çok şey verdik ya, ipucu verdik. Şimdi biz gidelim. Rüyalara geldik biz bugün, hadi bakalım. Hadi gidelim. <laughs> Heyecanlı bir gün. Çünkü bakalım hediyelerini beğenecekler mi çok merak ediyorum. Beğenirler mi?
Hediyeler onlar değil mi? Ha.
Evet evet, getiriyorlar. Emir, Efe, bizim onlara bir sürprizimiz var ama sanki Rüya'nın da sana ve Emir'e bir sürprizi var.
Ben biliyorum kendiminkini galiba.
Anne ben de
Bildiğin bir kısım olabilir ama hepsini bilmiyorsun. <laughs> Biz geldik. <laughs> Rüzgar.
Rüzgar ne yapıyorsun? Rüzgar ilginç hareketler yapıyor.
Bunu bana mı aldın?
Ha aşkım ver.
Kime? Elinde vardı.
Bana da ne aldın?
Senin elinde var.
Sana, sana almamış.
Kimin elinde var?
Senin elinde var.
Almamış.
Yani avucunu yala diyor. Anlaştı anla. <laughs>
Anne tatlı.
Hadi. Bekliyorlar ya, görmüyor musun?
Ha hediyeler tamam dur hayır hayır özür dilerim tamam.
Bekliyorlar burada. Ay.
Ay acaba bunlar kimin? Bunlar kimin?
Ay kimin onlar?
Ho ho ho!
Nasıl taşıdın bunu? Bunlar Rüya'yla
Rüzgar'ın.
Ya bana
Rüya.
Sana mı?
hiç mi? Bir tane bile mi?
Rüya gel.
Bence sen de faydalanabilirsin.
Ver ver ver, beni oturayım mı ben?
<laughs>
Rüya yeni iyileşti arkadaşlar. Onun için birazcık böyle masum masum. Daha da iyi olacak inşallah.
Bak ama orada bir canavar var bak
Ama rüzgar masum değil.
Başak sana emanet.
görüyorsun.
O aldı kaçıyor.
Ben bir açalım o zaman hepsini ya.
Tamam. Al batan ben bıraktım. Ben benden çıktı.
Hayır, hep beraber bakacağız, hadi hepsine bakalım.
Hadi bakalım.
Ben de bunu aldım, herkese. Efe sen de açsana, sen bunu aç bakalım ne çıkacak.
Eyvah, herkes açıyor sırayla.
Ay bunun kutusu çok güzel.
Başak. Ben size geldim diyor.
Çok sevindim, gel.
Teyze hoşka, acaba içinden neler çıkacak?
Rüzgar'ın.
Bence bak ne yapalım biliyor musun? Hepsini açalım. Sadece içlerinde ne var önce bir görsünler. Sonra sırayla
Tamam.
Rüya ama benim değil.
istediklerini aç.
Bana bu çıktı.
Rüzgarın bu, rüzgarın.
Geldi.
Rüzgar bak bu senin.
Bir dakika sakin tamam bir dakika. Sakin sakin yiyelim. Ya oğlum diyorum kimse beni dinlemiyor.
Rüya.
Ben bunu açar mısın?
Sen de onu ver, koyalım bunu da kenara. Bunu da birazdan açalım ama diğer paketleri de aç bakalım içinde neler var önce.
Derya bence Başak'a devredelim. Başak onları yönlendirsin yoksa çığırından çıkıyor.
O da açıyor.
Hepsini açın.
<laughs> Bir dakika, açılanları verin bana, koyuyoruz şuraya.
Tam benlik.
Açın bakalım, bunu da koyalım, bunu da.
Aç teyzeciğim, al sen de aç.
Burada.
Sen aç Emir.
Açılmıyor.
Küstürüyor açılmıyor diye.
Sinirlendi.
Ay bana
Bakın.
Rüzgar
tam benlik bir şey
Ay.
küçük bir şey aldı.
çıktı.
Bunu da aç Efe ona.
Ay bu tam benlik.
Ben
Rüzgar beraber yapar mıyız böyle şekiller? Koy bunu da kenara.
ben bunu aldım.
Onu da alalım, koyalım kenara. Diğerlerini aç Rüzgar. Bu da kenarda.
Ben bunun kimin olduğunu biliyorum.
Rüyayı göster Rüya'ya.
Çünkü o pembeli.
Kumboy. Bunun aynısından bizde var.
Var mı? Tüh ya, tutturamadık onu.
<laughs> Rüzgar'ın o.
Kum boyamanın biri onlarda da varmış.
Bu benim. Bunu vermem. Bu benim.
Ne ne? Aa!
Gözlükler tam benim tarzım değil mi ya?
Rüzgar senin senin bu aslında.
Evet, şu an üstüne çok uygun.
Bu benim.
Ay bir tane de yumurta bulduk Rüzgar'a. Çok sevindim.
Hayır benim olsun. Rüzgar benim, ne oldu ya?
Eyvah, kavga çıktı.
Hayır beraber beraber.
Ha, bunu da ver bakalım. İki yumurtaları da çıktı burada.
Evet ben sen kendi baş aslında.
Bu, bu çok ağır ya.
Evet evet.
Bu ne?
Ay teyzeciğim bu da mı çıktı?
Aa, o bir dakika onun içinde.
Rüzgar doktor olacaksın mı? Ha?
O zaman bunu
Emir Rüzgar doktor olacakmış.
Açabilir miyim?
Evet ama diğer paketleri önce açalım. Baksana burada. Bunu da koyayım, ver kenara.
biraz abartma.
Ha?
Çok fazla olmamış mı yılbaşı hediyesi?
Yo bence güzel. Bakalım.
Aa, bunlar da
Rüya açtı. Açtı Rüya, bak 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 ne çıkıyor. Rüya bu ne acaba?
Rüzgar.
Anne.
Heh, bunlar çöp.
Efe Rüya'ya bakar mısın?
Emir.
Allah bayıldı.
Anne rüya şöyle açıyor.
Bak bak.
<laughs> Allah.
Koca gitti koca başa doğru.
Efe.
Ne yaptı?
Al kutuyu aç, ona yardım et.
Alın çöpleri.
Al bakalım.
Bir de şu var.
Ne kadar çok hediyemiz oldu.
Onu da açın. Tamam. Ben çöplerinizi alayım.
Hepsi benim.
Rüzgar bunu açalım.
Arkadaşlar bunlar biliyorsunuz yılbaşında görüşemedik hastalıktan dolayı. Yılbaşında onlara hazırladığımız hediyelerdi. Biraz geç.
Boyalı mı bu?
Aa, bu çıkmış.
Gidiyor açma.
Bu
Derya.
Yardım edeyim mi?
çıkmış. Bunlar, bunların hepsini alıyorum bir dakika.
Durun durun durun. Bir dakika, o kocaman bir şey.
Şunları da koyayım.
Dur. Onu başa, onu sen kontrollü aç.
Her şeyi aldılar.
Her şey.
Bir dakika, bir dakika.
Ya bak burada ne var?
Tamam, bir dakika.
Hacı mı?
Durun.
İçinden ne çıkıyor biliyor musun? Büyük Hello Kitty çıkıyor.
Hacı
Hacı Yatmaz Hello Kitty mi? Yo.
Başak sen yavaşça aç onlara.
Ayaklı değil mi? Aa, nereden bildin?
Bunu ben alayım götüreyim.
Heh.
Çünkü ben geçen de bunlardan değil, e, başka
Çıktı mı?
Gel gel.
bir şeyinden almıştım.
Başak gel.
Ne oldu?
Acaba bunun içinden ne çıkacak?
Bunu, bunu çünkü şey yaparken dedi ki bunu en çok Başak oynayacak.
Ay ben bunu görmüştüm, alacaktım biliyor musunuz?
Başak, bence, bence iyi düşün.
Param da cebimden kaldı.
Ben evde yaptım.
Vallahi nasıl?
Aman Allah'ım.
Çok eğlenceli.
Ya.
Ne diyorsun?
Aa, bir tane de kum boyaması çıktı Rüzgar'ın.
Bir de bir, bir kutumuz var. Onu Başak'a teslim ettim.
Onu kargocu getirecek, izleyeceksiniz hepiniz.
O evet. Çünkü içinde bir sürü abur cubur.
Ha, abur cuburlar arkadaşlar, onları vermedik.
Bunları da koyalım.
Bunu da koyalım.
Toparlayalım.
Sonra hepsini sırayla açarlar. Sen ne yapıyorsun?
Kapatsan ya.
Çöpçüler kraliçesi oldum. Çöpleri ben topluyorum.
Bak açıyor. Aa, Rüzgar gene bulmuş abla. Allah gene bulmuş.
Hatırlıyor musun? Ya sana bundan ne bu?
Hayır.
<laughs>
Her
Arkadaşlar Efe ile Emir'e de hediyeler geldi. Allah bakalım neler olacak.
Emir bu da senin, açalım.
Ama bir dakika sırayla. Aa, Efe açtı önce, dur.
Efe açtı bile. Dur Rüzgar dur. Efe bak bakalım. Efe nasıl?
<laughs>
Paketleri de kendimiz hazırladık.
Evet paketleri biz hazırladık, haklısın.
Efe.
Efe?
Ya Rüzgar dur ya.
Eyvah yandık.
Allah Allah.
Rüzgar ikinci hediyeyi açtı Efe.
Amanın.
Bunları böyle koyuyoruz.
Paketlerden çıkanlara bakın ya. Bu Emir'in. Efe bak arkasına bak. Ay çok güzel. Senin topun. Çok mutlu etti Başak teyzem beni, biliyor musun Efe? Acayip mutlu oldum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha var. O yok şu anda ama küçük top vallahi bir şey kırmıyor. Bizim evde şöyle söyleyeyim, biz babamız çok oynuyor bizim evde, o bile kırmadı.
O nerede? <laughs>
Bakın kıramız yok.
E nerede peki?
Nerede?
Nereye gittiler?
Eyvah yok.
Hani mavi, Efe mavi top varmış. Nerede? Kırmızı top. Yumuşak top dedi, doğru mu? Başak teyzem beni kandırmaya mı çalışıyor? Yumuşak mı o top?
Yumuşak, evet yumuşak.
Bakayım. Aa ne güzel. Ne oldu anne?
Ayağını vurmuş.
Gel öpeyim gel.
Allah dikkat.
Gel öpeyim gel. Gel öpeyim. Gel bana gel. Gel bana gel.
Efe, topun rengini
Gel.
Bunu sektirebilirim aslında.
görüyor musun? Evet.
Dubalar da var. Çalışmak için.
Dubalar mı?
Dubalar var. Fosforlu gel.
Dubaları görmedim.
Gel bakalım gel dubalara bakalım.
Dubalar nerede? Yürüyün bakayım.
Gel biraz da bakacağım ayağına.
Allah.
Allah.
Gel ayağına geçer.
Allah! Her taraf.
Her yerden top çıkıyor. Biz iyi bir şey mi yaptık acaba, kötü mü?
Ya göster.
Seni yaktım Başak seni.
Gel.
Olacak hani eşya.
Seni. <laughs> Bizim evde oynamayın, evinizde oynayın. <laughs> Hediyelerinizle evde oynayın diyor Başak.
Ay bence de.
Ha, dubalar da bunlar mı?
Aslında onları da içine koyacağız şimdi ama tam antrenman yapacaklar ama her şeyi kırarlar kırarlar, gerek yok.
Aa, Rüya açsın bakalım. Ay top çok güzelmiş ya. Allah. Heh.
Bununla böyle yol yapıyorsun.
Yol yapsanıza bakalım.
Topu da arada.
Efe yol yap, topu o mavi top aradan geçir. Kırmızıyla oynamayın.
Bu ne?
Hadi bakalım.
Bizim yol yapmamız çok zor.
Evet.
Herkes kendi kafasına göre yolu değiştiriyor.
Evet. Heh, Rüya güzel yaptı.
Tamam şimdi.
Anne ben de. Son bir tane kaldı.
Tamam sen de yap. Son bir tane kaldı, koyduğum yerden aldım.
Rüzgar yapılanı alıyor, son bir tane kaldı diyor. Heh, Efe hadi topu geçir aradan.
Koy onu.
Şimdi topu. Allah.
Anneciğim.
Eyvah.
Bir şey oldu mu Rüya?
İyi misin Rüya?
Rüzgar, Rüzgar sana külah yapmak istedi galiba.
Bakayım ne? Ya bakayım ne?
Günah mı?
Ya ya.
Ya gülüyorsun Rüya ya.
<laughs> Yo bence hediyeler çok güzel de sanki evde Başak yaktın beni Başak.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bir şey söyleyeceğim. Rüya yanıma gel. Rüzgar sen de otur.
Hazır mısınız? Çevireyim mi topu?
Emir sen de otur. Başak sen de otur.
Ben oturmak istemiyorum. Ben
Herkes kendine bir tane külah yapsın. Hadi bakalım. Al bakalım sen de. Sen de.
Emir gel teyze.
Emir sen de gel. Heh.
Şahane oldunuz.
Efe sen çift kat yaptığın için ben külahsız kaldım.
Tamam.
Teşekkür ediyorum. Hepiniz hepiniz mükemmelsiniz.
Süperiz.
Daha yorum yapmak dahi istemiyorum. Bir dakika gelir misin? Gel gel koş.
Ne oldu?
Efe sen içeri gider misin? İçeri git bir dakika sen.
Ne oldu?
Gel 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 gel.
Ne oldu be?
La pastayı üfletelim hepsine.
Niye, ne olmuş?
Yaksana. Doğum günü yapalım. Hepsine ama. Bugün hepsinin doğum günü.
Bunu kim parmakladı ya? Vay eşekler.
Tadına bakmış Rüzgar herhalde.
Ki bu rüzgarın işi.
Evet.
Kesin rüzgarın işi.
O biliyor kesin de.
Tamam.
Ekle ışıkları kapatacağım, tamam mı? Bir dakika ışıkları kapatıyorum. Herkes otursun yerine.
Ne oluyor ya?
Bir dakika.
Niye ışıkları kapattın?
Gel abla gel.
İyi ki doğdun Tubi.
Abla ne turisi ya?
<laughs> İyi ki doğdun Tubi. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar bana.
Hadi hepiniz koşun ha. Hepiniz üfleyin.
Hadi üfleyin, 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 üfleyin.
Eyvah.
İyi de ben niye üflemedim ya?
Ya sen nasıl
Allah yıkıldı.
O nasıl bir küsme?
Ama çocuk yıkıldı.
Yıkılarak küstü.
Ay.
Eyvah.
Ama benim doğum günüm yaklaştı biliyor musun?
Abla sen iyi ki doğdun çocuklar diyecektin.
Kınayı getir an.
Ver abla.
<laughs>
Ver abla ver. Pastayı dilimleyeyim ver. Tamam gel üzülme gel hadi gel sana. Gel hadi sana bir kere daha yakalım. Gel Emir bir kere ama tamam mı?
Tamam anne.
Anlaştık mı?
Anne e e.
Heh, bak hadi. Bir, iki, üç. Hadi üfle bakalım. İyi ki doğdun Emir. Yaşasın Hadi git bakalım. Emin misin tatmakta?
Ha?
Tatmakta emin misin?
Açayım mı?
Eminim.
Aç, ben de tatacağım.
Arkadaşlar ben hiç taze sushi tatmamıştım. Ee, şey ya donduru <laughs>
Bayat sushi mi yedin? <laughs>
Migros'ta aldık ya, Migros'tan.
Migros'tan almışım, dondurulmuş.
Aa, ben bir şey söyleyeyim mi ama gerçekten çok lezzetli.
Başak ablanız bunu çok...
Özellikle
Arkadaşlar Tubi sushi yiyecek, ben ne yiyeceğim? Tabii ki de kebap. <laughs>
gördüğünüz bunlar maki diye geçiyor, dışı yosunu olanlar. Bu e, şefinol olması lazım.
İçi neyle?
Üstündeki bir içi şey e, bir şey diyorlar ona, tam bilmiyorum.
Ama
Üstündeki gördüğünüz çiğ balığın ta kendisi, somon.
balık mı?
Ama gerçekten lezzetli ve öneririm. Hazırsanız eğer. Biz, bir şey söyleyeceğim.
Hazırsan başla.
Bizim videolarda izleyebilirsiniz. Ben, benim yemiş hallerimi.
Bir tane en başta bir dürüm gömsen filan.
İlk,
Hayır hayır başla.
yani bir şey daha var. Bir dakika, noodle var. Noodle.
Aa, ben onu tatacağım.
Onu gerçekten tadı. Ben noodle bizlik bir şey mesela. Kesinlikle öneriyorum. Açıyorum.
Şimdi sırayla tadıyoruz o zaman.
Tavuklu. Hadi bakalım.
Şimdi en iyi kullandığım budur.
Abla.
Soframızı bir çeker misin Allah aşkına?
Bunu hiç
Soğan var,
E git.
kullanmadım önceden, bilmiyorum.
lahmacun var ve de ve de sushi var.
<laughs>
Böyle değişik.
Bu nasıl kullanılıyor ondan da çok emin olmakla beraber.
Bu bir ejderha.
Dur bekle.
Hangisini tadayım?
Başak hangisini tatsın?
Bunu mu tadayım?
Bence onu tat. O daha lezzetli.
Can oradan böyle yapıyor.
Bence. Şu bir dakika dur dur bekle. Hı.
O ne? Ne oldu?
Ama sosları ben sevmem sevmem ya.
Bu bu soya sosu bununla daha lezzetli oluyor. Tuzlu su gibi düşün. Bunu pirinçli bölümünü bandırman gerekiyor aslında.
Abla? Ne oldu abla?
Bilmiyorum. Daha geçeceğim. Şimdi burayı böyle yapıyoruz, tamam.
Tek hamlede sokmaya çalışacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Rüya, ay Rüzgar ne bakıyorsun öyle?
Abla bir defa da yiyeceksin onu. Ha? Aynen. Nasıl? Kötü değil diyecek. Balık seviyor çünkü. Bak surat ifadesi öyle gel.
Bana bir versene.
Doğruyu söyle, nasıl?
Onu kırayım ben.
Tamam vereceğiz, bekle.
Anne,
Güzelmiş ya.
Ha?
dur tabii. Onu
Güzelmiş.
Bak bir de noodle'ım gerçekten lezzetli.
bana ver, ben kırayım.
İstersen kaba da dökebilirim.
Gerçekten yiyemem sandım da bir şey değil mi? Hmm.
Migros'takiyle farkı yok.
Çok farklı.
Değil mi?
Bana bir tane bana verin.
Sostan kaçtım ama sos çok güzel.
Sos lezzetlendiriyor onu. Ama deniz çayı geliyor yine yani.
Hadi bismillah.
Çin mutfağının bir kendi kokusu var.
Bu daha güzel.
O daha mı güzel?
Evet, o daha bizdeki tat.
Vallahi. Abla afiyet olsun, ben de birazdan tatacağım bundan.
Ama sen ne yap?
Hadi hadi hızlanın, eve gidiyoruz. Başak siz bizi uğurlamak için niye çıktınız?
Gel bakalım.
Ne bileyim, desteğe ihtiyacınız var belki. Beni de götürürsünüz belki.
Hadi hadi gidelim, yürüyün.
Bir dakika durun.
Görüşürüz, hadi bay bay.
Rüya bay, Rüzgar bay bay.
Hep de yeni gelin hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs> Ne anneciğim?
<laughs> Ne Emir sen kırmızı araba, kırmızı araba alacağız diyor.
Hayır annem, bugün kırmızı araba almayacağız. Artık eve gidiyoruz.
Artık gidiyoruz evimize ya.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hala kırmızı araba diyor.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay yapın. Bay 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 bay. Efe. Bay Emir. Bay bay.
O hala başka bir şey.
Tamam anneciğim, peki.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.